Bugün bu çekimi zor şartlar içerisinde medyanın özellikle farklı seslere olan kapalılığından dolayı kendi gayretlerimizle yapmaya çalışıyoruz. Derdimiz ne? Yer küreye bulaşmış, yer kürenin bir parçası olan, ülkemizi de içine alan ağır bir saldırı var. Bu koronavirüsü diye adlandırılan bu hastalık, bulaşıcı hastalık tüm dünyayı sarsıyor. Dolayısıyla dünyanın bir parçası olan ülkemizde de bunun ağır yansımalarını, ağır maliyetini yaşıyoruz. Başından beri e, Sağlık Bakanlığımızın, e, ilgili kurumların e, programlarına riayet ederek, dikkat ederek, teşvik, destek ifadelerimizi eksik bırakmayarak bu mücadelenin bir parçası haline gelmek, karınca kararınca bu mücadeleye dair elimizde ne varsa onu orta, ortaya koymaya çalışıyoruz. Ağır bir dönem. Şüphesiz ki bu dönemi de atlatacak dünya. Dünya atlatacak, Türkiye atlatacak ama bir hakikat var ki dünya ve Türkiye eski dünya ve eski Türkiye olmayacak. Geldiğimiz nokta itibariyle ülkelerin rejimlerinden siyasi idarelerine kadar, yönetim ahlakına, yönetim tarzına kadar birçok şeyin bundan sonra çok farklı, e, değişik e, formatlarda önümüze çıkacağını görüyoruz. Ben bugün bu sohbette özellikle e, bizim töremizde, dinimizde, kültürümüzde olan yardımlaşma e, olgusunun üzerinde durmak istiyorum. E, bu olgunun üzerinde durma arzumun özü, e, belediyelerle merkezi hükümetin arasındaki bu bilek güreşidir. E, bu bilek güreşi ülkenin tümünü kuşatmış olan bir yangına çare ararken birileri tarafından bu yangın sadece bizim metotlarımızla ve bizim gayretlerimizle söner, kimseye ihtiyacımız yok de, denilecek bir reddiye ile kamuoyunda tartışılmış olmasıdır.
Bu ülke hepimizin. Bu evde hep beraber yaşıyoruz. Bir yangın söz konusuysa evin tüm fertlerinin bu yangını söndürmek için elinden gelen gayreti eksik bırakmaması lazım. Hatta bu yardımı, bu yangını söndürme hamlesine mesafeli durmak isteyenleri de ailenin reisinin teşvik etmesi, gayretlendirmesi diye bir görevi var. Sayın Cumhurbaşkanı ailenin reisi. Dolayısıyla ailenin reisi A belediyesinin, B belediyesinin ortaya çıkarmış olduğu yardım kampanyalarıyla ilgili ayırt edici, ötekileştirici, silikleştirici bir üslupla bu yangını sadece ve sadece kendi organizasyonunla ortadan kaldıracağını düşünür gibi bir yansıtması var. Bunu doğru bulmuyorum. Kimin elinde ne varsa biz elimizde olanı bu yangını söndürmek için kullanmalıyız. Kaldı ki burada sorgulanması gereken asıl mesele, dinimizin infak diye bir hükmü varken, töremizin infak diye bir hükmü varken, kültürümüzün infak diye bir hükmü varken, acaba birilerinin bir organizasyon yapmasına ihtiyaç bırakmadan biz kişisel inancımızın, töremizin, kültürümüzün gereği bunu yapmak durumunda değil miyiz? Eğer bu bizim kişisel isteğimizle, arzumuzla bunu yapamıyorsak, yapmıyorsak, bu doğal olarak önümüze dinimiz adına da, kültürümüz adına da, töremiz adına da ağır bir soru getirir. Neye mensupsun? Mensup olduğun neyi emrediyor? Ve sen o emredilenle ne kadar birlikte yaşayabilip onu hayat tarzına dönüştürebilmişsin? Soru budur. Bu e, her şekilde bu ev çatısı, bu evin penceresi, bu evin kapısı ne olursa olsun herhangi bir hasar gördüğünde soğuk hepimizi üşütecektir, yangın hepimizi yakacaktır, çatıdan akan su hepimizi ıslatacaktır. O zaman hepimizin gelmesi gereken ortak kanaat, ortak duygu, ortak vatanseverlik e, çizgisi bizim önümüze hepimizden büyük Türkiye var iddiasını çıkarır.
Etrafımızdaki insanlara ölümden korkuyor musun sorusunu sorduğumuzda kısmen korkmuyorum cevabını duymanız mümkün. Açlıktan korkuyor musun sorusunu sorduğumuzda e, korkuyorum lafını hemen hemen herkesten duymamız mümkün. Yani ölüm bir korku hissiyatı verir ama ölümden daha ağır olanı açlık korkusudur. İnsanoğlu canlı bir organizmadır. Öyle ki aç kaldığında kendi cinsini parçalayıp yiyebilir. Bu kadar vahşileşebilir. Biz bu virüs korkusu, endişesi, bu e, afeti şüphesiz ki şu veya bu şekilde tıbben bir yere taşıyıp önemli ölçüde bu derdi geride bırakacağız. Asıl kaygım, asıl endişem işsizleşmiş, aşı ekmeği kesilmiş onlarca milyon insanın daha sonra yapacakları, ortaya koyacakları reaksiyonu çok ciddiye alıyorum. Şüphesiz ki bu yardım kampanyaları bir damla da olsa e, fakirin, fukaranın, işsizin e, bir süre suskun kalmasını, bir süre e, karnını doyurmasına fırsat verebilir. Ama o kadar büyük bir delik var ki bu deliği yardım kampanyalarıyla, kişisel dayanışmayla bu deliği kapatmanın çok mümkün olmadığına dair tarihsel süreçte, tarihteki sosyal toplumsal e, itirazların, isyanların, haykırışların da bize gösterdiği pek mümkün olmayacağı gözüküyor. Öyleyse biz bu yardım kampanyaları üzerinden yaramızı sarma mücadelemizi eksik bırakmayalım. Ama bunun ilelebet sürdürülebilecek bir hal olmadığını da görmemiz lazım. Peki yönetenlere düşen nedir? Anlaşılıyor ki Türk hazinesi e, önemli ölçüde hırpalanmış. Yani tabiri caizse kocaman bir delik var ve bu delikten e, delik e, hazineyi boşaltmış.
O zaman yapılması gereken bir şey var. Bu çeşitli ekonomistlerin de, aklı başında insanların da ifade ettiği, en azından Merkez Bankası'ndan para basılarak bir süre piyasanın canlanmasını, piyasada paranın dolaşmasını sağlamak lazım. Efendim bu enflasyonu tırmandırır, şunu yapar, bunu yapar. Şüphesiz bu tür e, para basmanın bu tür sonuçları da vardır.